Hastaneye gidiyorsun, la, ananı bakıyorsun para, babanı bakıyorsun para, çocuğunu bakıyorsun para. Ulan ne, uhalar bir taraftan sağla bu kadar şeyler, on bir tane memleket yıkıldı.
Ya o Rizeliler niye isyan ediyor?
<laughs> Çok şey gördüler de ondan.
He?
Çok gördüler, parayı çok buldular. Böyle bir lider bulunmaz, bulunmaz. Şöyle bir lider bulamazsınız.
Şöyle, şöyle yanıma gel.
Nasıl bir vicdan var sende usta ya?
Nasıl mi?
on iki bin lira alan insanı nasıl şey yapıyorsun, emeklileri diyorsun he?
Ben de. Hanımını niye etmedin ebesi? Ben hanımım on beş lira maaş alıyorum.
Benim şimdi alsana.
Çimen kopardım, çimen. yirmi sene bu Tayyip zamanında aldım o Tayyip zaman.
yirmi sene önce Tayyip mi vardı?
Vardı.
Belediye
Şimdi yok.
Cahil bıraktın çocuklarını.
Şimdi çözümü benim şimdi hepsi hatta iki tane araba var.
Değil mi? He, o zaman senin onun daireleri bir işe yaramaz.
Hepsi iki tane de, iki tane de taksisi var, taksisi.
Senin dairelerin beş para etmez.
İki tane de götüreyim sana taksi benim oğullarımın. Oğullarım okumamıştır. Ama hepsinin hatta bir tane iki tane var. İkisinin de birer tane var. Ben
Hayat nasıl gidiyor efendim?
İyi ya, işte idare ediyoruz, yaşlılık.
İdare ediyoruz. Ee, yaşıyoruz.
Yaşlıyız ya, idare ediyoruz.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Var mı bir geçim sıkıntısı?
Olmaz olur mu?
Var mı?
Ya emeklinin geçim sıkıntısı olmaz mı?
Peki abi şimdi yılbaşında biliyorsun emeklilere bir zam yapılacak.
Evet.
Ee, beklentiniz nedir?
Vallahi bir şey söyleyeyim ben, memuriyetten emekliyim ben. Şimdiye kadar devletten hiçbir şey beklemedim çünkü devlete güvenmiyorum. Yani bu hükümet döneminde değil, onlar öncekilerden de aynı.
Ondan önce de evet evet.
Yani ne verirlerse ona amenna diyorum ben şahsen ama başkalarını bilmiyorum.
Hayır amenna diyorsun ama yani onu yeterli görüyor musun?
Yeterli değil tabii.
He, yeterli değil.
Yeterli değil.
Mecburen
Şimdiye kadar hep süründük, hala sürünüyoruz.
sürünmeye devam diyorsun yani.
Devam ediyoruz.
O zaman,
Memuriyette de süründük, şimdi de hala sürünmeye devam ediyoruz.
o zaman adam akıllı bir beklentin yok yani.
Ya beklentim e, derken benim dememle olmuyor ki. Yani sizin demenizle veya başkasının demesiyle olmuyor bu iş.
İlla yapacaklar anlamında söylemiyorum. Diyorum ki yani ya benim beklentim bu ama vermeyeceklerini biliyorum mesela diyebilirsin yani.
Ya benim beklentim şöyle, yani e, sadece benim için değil, herkese, bütün emekliler için geçinebilecekleri, rahat geçinebilecekleri,
He, şu o dönsün de aramızdan geçmesinler diye.
e, tamam, rahat geçinebilecekleri, emeklilere rahat geçinebilecekleri bir e, ücret olsun istiyorum.
Heh.
Yani şimdi e, bana verecek diyelim, e, şimdi e, şimdi ben yirmi, yirmi bine yakın para alıyorum.
Evet.
Bana kırk bin lira verse, yüzde yüz artırsa, tamam mı? E, domatesin kilosu beş yüz lira olduktan sonra, evet, o da artınca hiçbir işe yaramıyor.
O da artınca anladım. Yani enflasyonun durması gerekiyor.
Yani evet, enflasyonun durması lazım. Tabii yani durması gerek. Bana vermesin ama oraya da artırmasın.
Maaşların yükselmesi çözüm değil o zaman.
Değil.
Değil. O zaman enflasyonun bir an önce durdurulması.
Değil, hayır, hayır. Mutlaka yani e, evet öyle.
Peki bu gidişle sizce e, düzelmeye gider mi enflasyon yani?
Yani, yani fiyatlar durur mu?
Nereye gider mi?
Zamlar durur mu?
Şu, şu anda mümkün değil.
Değil. Ama mesela bakan dedi ki iki bin, iki bin yirmi beş daha iyi olacak dedi.
Mümkün. Çünkü ya hep dediler de olmadı yani. Hep dediler olmadı.
Hep dediler ama o zaman güven vermiyor mu size?
Şimdi bütün, hayır, bugüne şimdiye kadar bütün mal, mal varlıklarımız da satıldı başkalarının elinde.
Evet. Evet.
Yani kendine zengine muhtaç etti. Fakiri, emekliyi, e, yoksulu kendine muhtaç etti.
Fakiri muhtaç etti.
Çünkü elimizden her şeyimizi aldı. Şeker fabrikalarımızı aldı, madenlerimizi aldı. Halen e, sularımızı elimizden almaya çalışıyor. Efendim ormanlarımızı elimizden almaya çalışıyor. Neyimiz varsa elimizden almaya çalışıyor. Neyle? Benim oğlum askerdir. Benim oğlumu bana silah doğrultturuyor. Yani ben oraya gittiğim zaman protestoya oğlum, torunum bana silah doğrultuyor.
Orada görevli.
Evet, görevli. Yapması olmuyor. Hatta bu oldu bile. Ben Artvinliyim.
O.
Orada Cerattepe'de adam adam Bursa'da adam Bursa'da oturuyor.
Hatta bir vatandaş öldü orada.
Oğlunun tayini çıkmış şey asker Erzurum'a. Erzurum'dan asker geldi oraya. Gitti dedesi orada şey yapıyor. Bir baktı ki dede, torununun elinde silah dedesine doğrultmuş. Böyle bir şey olur mu?
Bir de biliyorsunuz herhalde Rize'deydi tahmin ediyorum.
Böyle
O olaylarda o ormanı korumak isteyen vatandaşlardan bir tanesi öldü mesela. Silahla vuruldu, öldü.
şeyde Hopa'da. Ama o, o, o evet o şahsı yani onu devlet devlete
Hopa'da değil mi? Evet. Hı. Hayır hayır, bu ormanlarla alakalı bir olaydı yani.
ya yani şimdi ormanlarımızı elimizden almaya çalışıyor. Bizde ormanlar, bizim ormansız, biz susuz, biz yaylasız yaşayamayız. Ya biz Karadeniz böyledir yani. Şimdi sen gel bunları benim elimden al. Benim atam dedem bunu kullanmış ama sen geliyorsun benim elimden alıyorsun.
Ben de Balıkesirliyim abi. Bizim de Kaz Dağları'nı yok ediyorlar abi.
E, değil mi? Yani şimdi olacak, evet yani evet e, evet evet e, ediyorlar.
Etmiyorlar mı abi? He? Zeytin ağaçlarını kesmiyorlar mı abi?
Zeytin, vatandaşın zeytinliğini, zeytin ağaçlarını kesiyor. Ya benim bunu dedem kullanmış, babam kullanmış, yedi sülalem kullanmış. Ben bunu yetiştirmişim, etmişim. Sen geliyorsun, giriyorsun bunu kesiyorsun. Böyle bir şey olmaz yani.
Zeytin ağacı ki ömrüne kadar biliyor musun zeytin ağacının?
Devlet, devlet yani e, evet.
Bin yıl.
Şimdi evet.
Bin yıl diye ben biliyorum. iki bin beş yüz yıl mı? Öyle mi? Benim okuduğum bin yıl ömrü var bir zeytin ağacının.
Yani evet, zeytin ağaçları kolay büyümüyor tabii.
Şöyle bir şey, zeytin o kadar değerli bir şey ki petrol gibi aslında.
Yani
Mesela biz aslında <coughs> zeytin yetiştiren bir ülkeyiz. Bizim yıllık zeytin ihracattan kazandığımız dört yüz milyon dolar. İspanya'nın kazandığı kırk sekiz milyar dolar. Yunanistan'ın yirmi beş milyar dolar. Öyle bir varlığımız, biz bu varlığımıza niye sahip çıkamıyoruz?
çıkamıyoruz değil, yok ediyoruz.
Yok ediyoruz. Sahip çıkmayı bir tarafa bırak.
Yok ediyor. Hem de devlet eliyle yok ediyoruz.
Evet.
Yani vatandaş eliyle, devlet kendi eliyle yok ediyor bunu. Böyle bir devlet olur mu? Böyle bir şey olur mu?
Maalesef, maalesef.
Böyle bir şey olur mu?
Ya, mümkün değil, olmaması gerekiyor.
Yani şimdi bu devlete bu insanlar nasıl güvensin? Ne yapsın yani bu insanlar? Söyleyin.
Peki. Abi e, verdiğin değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başka vatandaşlarımızla da konuşalım.
Tamam, buyurun konuşsunlar.
Size e, geri kalan ömrünüze sağlık, mutluluk, huzur diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür
Abi konuşalım mı?
İyi konuşacağız ya.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, senin hayatını konuşalım abi. Nasılsın, iyi misin? Hayatın nasıl gidiyor?
Ben emekliyim.
Emeklisin abi gibi.
Sana yakın bir yerde otururum. Ayvacık'ta.
Ayva, Ayvalık'ta.
Aslen Rizeliyim. Ayvacık.
Ayvacık neresi abi?
Çanakkale'nin kazası. İn aşağıya Küçük.
Ha, Çanakkale'nin kazası.
He, he, he.
Bir de bizim Balıkesir'in Ayvalık var ya.
Var.
E, o ayrı, Ayvacık ayrı.
Ayvacık bir de bu şeyde var. Samsun'da var.
He, tamam. Tamam abi.
Orada oturup emekliyim.
Tamam, ne güzel.
Çekilmişim bir köye.
Mis gibi.
Şimdi demin enflasyonu sordun. Üretim olmasa enflasyon düşmez. Başka türlü düşmez yani. Üretim tabii ki üretim olmadan enflasyon düşmesi mümkün değil.
Üretim olması gerekiyor. Evet.
Çünkü dışa bağımlısın. Bu arz talep gibi bir şey yani sonuçta.
Sen Rizeli misin abi?
Ben Rizeliyim he.
Neresinden?
Merkez.
Merkez maşallah. Hem Balıkesirliyim hem Rizeliyim ben de.
Öyle mi?
Tabii baba tarafından Balıkesir, anne tarafından Rize.
Yok ben iki taraftan Rizeliyim.
Ey maşallah maşallah.
Ben, ben de Rizeliyim.
Sen de Rizelisin.
Çayeli'ne.
Ne oldu bu Rize'de abi? Rize'de millet çaycılar falan isyan etmeye başladılar. Ne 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 oldu?
Ya
Çay, çay bitti.
Konuşma, neye yalan konuşuyorsun?
Çayın, çayın de...
Rize'de ne oldu abi?
Bize de ne oldu? Para verdiler.
He?
Senede seneye para alıyorduk değil mi? Bırak o işleri sen şimdi.
Haydi hayır, Rizeliler niye isyan ediyor?
Rizeliler hiçbir şey istemiyorlar Rizeliler.
Etmiyorlar mı?
Seneden seneye para alıyorduk. Bunu biliyor musun?
Evet.
Yani biz bu sene sattığımız...
Hayır, ben Rizelilerle konuşuyorum.
Bir dakika.
Ben de Rizeliyim
Bir...
Bir dakika, bir dakika.
beyefendi.
Sa-
abi söyle söyle abi söyle.
Ben de Rizeliyim.
He.
senin çayının değeri ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? İki, ikinci, ben, ben Rizeliyim, Çayeli'niyim.
Ne oldu? He.
E, ikinci sürümde çay e, e, biraz devlet sıkıştırdı. on bir on iki liraya özel çay, çay aldı sana.
Neresi sat? Satma değilse, alacağım değilse ben otuz sene eksperlik yaptım.
Evet, ha, satmadıysa, alacağım değilse. E, ben de ben,
Bırak. Dereye dökmüştük çayları, çayları dereye. Bu sene sattığımız çay parasını bakkaldan, bir dakika.
ben de ekisper emeklisiyim.
Bakkaldan para şey aldığın zaman da paradan zeytin, ben yetmiş yedi yaşındayım hemşerim.
Bana, bana onu anlatma. Ben de ben de ben de ekisper emeklisiyim.
Sakin ol, sakin ol.
Amca.
Bana ekisperliği anlatma.
Abi.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Abi.
Şekerin çıkar, tansiyon.
Ben sana diyorum ki bak çayı sattığımız zaman Mayıs'tan ben eksper aldığım zaman da bir daha Mayıs'ta parayı alıyorduk öyle mi?
Ee, ne oldu? E, tamam, tamam. E, tamam. E, e, öyle zaman zaman öyleydi.
Doğru.
Şimdi ne oldu? Şimdi satıyorsun on beş yıl sonra paranı veriyor.
E, ne oldu?
Tamam abi.
Bir dakika, bir dakika.
Hastaneye gidiyorsun, la, ananı bakıyorsun para, babanı bakıyorsun para, çocuğunu bakıyorsun para.
Bir dakika, bir dakika.
Ulan ne, uhalar bir taraftan sağlar bu kadar şeyler on bir tane memleket yıkıldı.
Ee,
Hala aşağıda sen şeyin zamanında deprem içimiz arasında deprem olduğu zaman da bizim paralarımızdan emek şeylerin paralarını verdiler memurlar. Ya bir Allah aşkına ya.
biz yıkılmadık.
Abi.
Allah'tan korkun be.
Abi bir soru sorayım ya. Bak abi abi.
Ne söz sor.
Anlamadık ki, güzel sakin sakin.
Abi güzel söyledin, o anlattıkların doğru tamam da. Be, abi.
Olan kızdırdı beni daha bu.
Kızma canım, sakin.
Ben
Adam sana bir şey demiyor, neye kızar?
Sakin sen.
Sen çerçene kızıyorsun.
Abi bir soru sorayım.
ya bana bildiğim şey var değil ya.
Bak abi bak şimdi sen
He tamam.
Bastıramazsın zaten kızarak.
Rizeli misin?
He Rizeliyim.
Sen nerelisin?
Ben de Rizeliyim.
Sen?
Ben de Rizeliyim.
Ben de anne tarafından Rizeliyim abi.
Tamam olabilir.
Hepimiz bak hemşeriyiz, tamam mı?
E, tamam.
Ben diyorum ki anlattıkların eyvallah tamam da bu abi bir müsaade eder misin?
Yaş çaya bir defa zam geldi yılda.
Abi müsaade eder misin?
Kuru çaya üç defa beş defa zam.
Abi müsaade eder misin?
Bak ya.
Ben abi anlattıklarını doğru da bak.
La bir dur, bir
Ya
Hep
dur, dinle, dinle, dinle.
arkadaşım ya onu da seni de bir şeyde de sen ki Rizeli ağlıyorsun.
ya havle.
Hayret ediyorum ben ya.
Bana, bana anlatma ben.
La ananı bakarsın para verirse, uşağını bakarsın para verirse, mecbur muyuz araba?
Abi. Abim.
Hiç var mıydı öyle bir şey?
Güzel abim.
E? Hastaneye gidiyordun, kızımı alamadım ben Trabzon Hastanesi'nden.
Abim.
Tasarruf şeydim aldım onu. Bırakın ha bu işleri ya.
Ya güzel abim.
Atı açlık var değil mi? Şöyle gidelim ha bu oyunculara da. Ha bu millet aç mıdır? Bir bakın ya.
Abim. Abim.
Yapmayın ya Allah aşkına ya.
Güzel abim.
He söyle ben.
Rizeli abim.
Tamam.
Hemşerim. Şimdi ben diyorum eyvallah tamam senin söylediklerinin hepsine eyvallah da ben diyorum ki ya o Rizeliler niye isyan ediyor?
<laughs> Çok şey gördüler de onda.
He?
Çok gördüler, parayı çok buldular.
İşte Rizeliler
Bak
Sana bir şey diyeyim mi?
yapıyor. Bizim hemşerilerimiz yapıyor.
ya arkadaşım.
Niye yapıyorlar?
Bir dakika dur.
Şimdi sen Rizeli.
Çok konuştu da bir dakika konuştu.
Ya ben konuştum diye bir şey yok. Ve sen yavaş konuşuyorsun.
Bir cümle ben konuşayım da.
Sen Rusya, Rusya'dan çocuklar geliyor. İşçiler. Sen bizim şuraya kahveye yatıyor. Ondan sonra yüz, bir buçuk milyon lira, iki milyon lira yemeği bulamıyorsun. Ben bak ben yetmiş yedi yaşına.
Ya bir dur da, bir dur. Bir dur.
Ya bir dur da ama sen sen dedin.
<laughs> Bak bir dur da, bir dur.
Vermediğin Gürcü geliyor iki bin lira çay toplamıyor orada.
Şimdi Gürcü geliyordu doğru. Şimdi geliyor mu?
Toplamıyor, toplamıyor. Diyor ki, diyor ki
Abi şöyle gelir misin?
Ula gel, Gürcü
Abi şöyle gelir
daha ucuz.
geliyor Rize'de kebap yiyorsan bakıyorsun ne konuşuyorsun sen ya?
misin?
Ne bakıyorsun?
Gürcü lar olmuş yirmi liraya, ne anlatıyorsun sen ya?
Ne diyeyim biliyor musun?
Ları kaç lira olmuş?
Kim bakıyor? Sen sen emekliye para verme sana şey vereceksin, şey yok ya.
Ge- sen kebap yiyemiyorsun, geliyor oraya kebap yiyor. Sen bakarsın böyle.
Neye bakacağım buna? Ben kırk sekiz yaşında emekli oldum. İstanbul'a geldim. Havru, hav, yeraltı kahvesi bizimdi. Ben orada şey sattım.
Sen bak bu, bu, bu böyle sesini şöyle ancak bastırmaya uğraşıyorsun sen.
Şey, bak bir dakika. Ben istesen de çıkarayım sana.
Bas, bastırıyor.
Ben dört tane daire aldım. Orada su sattım. Emekli demek ne demektir biliyor musun? yirmi sene önce değil ki adam, ben altmış yaşında oldum. Emekli verip on iki buçuk milyar. O ki daha iyiydi. Şeyde altmışlarda, yetmişlerde, seksen senelerinde bu yirmi sene önce. yirmi sene önce. Sen niye alamadın emekli oldun altmış yaşına? Niye alamadın?
Sen abi çok fanatiksin.
Pardon.
Yani şeyler düşün, düşünceye açıklıyorsun.
Ben elhamdülillah Müslüman fanatikiyim. Müslüman.
Abi şöyle gelir misin?
Böyle bir lider bulunmaz, bulunmaz. Şöyle bir lider bulamazsınız.
Şöyle, şöyle yanıma gel.
E, gelecek sizi. Gelecek sene de size verecek onu. Bak ben de oy vereceğim ona. Bak gelecek sene var ya. Bak yemin, ben yeminle söylüyorum. Gelecek sene sizin yanınızda C H P'ye oy vereceğim. Göreceksiniz, duyarız kaç bir dakika olduğunu.
Abi onu bunu bırak. C H P'yi, A K P'yi falan bırak. Şu anda emeklilerin durumu nasıl? İyi mi?
Çok iyi.
İyi mi?
He.
İyi.
Aj,
Sıkıntıları yok.
Ha gidelim. Ha oraya bir gidelim da. Bir dakika bir dakika.
Emeklilerin sıkıntı.
Sen ha buraya diyorsun ne diyorsun?
Hı?
Şu Uncular Caddesi'nde bir gidelim da.
Ne var uncular?
Adam Uncular habere bekliyor.
He.
Seni masa boşu, boşalacak da. Masa boşalacak da kalkacak da. Ben oturacağım. Ben öyle ettim.
Restoran mı?
Ha, restoran değil değil. Ha,
Kafeler mi?
ka kafeler, kafeler.
Anlamadım. Dolu yani.
E, hadi gidelim gözünden gör.
Kafeler dolu.
Gel gözünden gör.
İşte o emekliler mi oturuyor kafelerde? Kimler oturuyor? <laughs>
Sen şimdi bir de daha oraya gidelim. O emekli ne diyor biliyor musun? Emekli sabahtan kalkay.
He.
İşe gitmiyor, bir şey gitmiyor. Emeklilik ne demek biliyor musun? Emeklilik değil ki sen çalıştın, otuz sene mi çalıştın?
Evet.
otuz seneye sen bir ev alamadıysan sen daha lazım değilsin ki. Ondan sonra değilse ki evin var, evin, evin var.
Sabun fabrikasına mı gönderelim? Ne yapalım abi?
Eskiden alabiliyordun da şimdi alamıyorsun.
La ben, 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 yirmi, la ben haber tapularını çıkarırım sana.
Eskiden bak bana bak. Ben ben burada memurluk yaparken yap, yap, ev
Ben yirmi senedir aldım bu daireleri ya. Bırakın Allah aşkına.
Önce almışsın dayı, şimdi alsana.
alabiliyordum. He.
on iki bin liraya nasıl alıyorsun araba sen? Nasıl eme ya? Nasıl bir vicdan var sende usta ya?
Nasıl mi?
on iki bin lira alan insanı nasıl şey yapıyorsun, emekleri diyorsun he?
Ben de. Hanımını niye etmedin besle? Ben hanımıma beş lira maaş alıyorum.
Benim de hanımım emekli, on iki on
Ya iki, ikimiz bak bana
yirmi bin lira da ben
iki yirmi lira
bak.
alıyorum.
alıyor. Ya böyle insan vicdanlı
Benim hanımım da emekli, ben de. Bir dakika dur.
Evim, evim de kira değil.
olur mu ya?
He.
Sen Rize'ye
yirmi sene önce dört daire almışsın, şimdi alsana.
çimen kopardım. Çimen. yirmi sene bu Tayyip zamanında aldım ben Tayyip zaman.
yirmi sene önce Tayyip mi vardı?
Vardı.
Belediye başkanıydı. Ben elli yaşındayım.
Ya, e, tamam. Hey Allah'ım yarabbim.
Dört tane daire alsana.
Sen etme gözüm.
Kümes alamaz. Kümes.
Ya Rizeli, Rizeli bu adam mecbur hemşerisine verecek.
Ben de Rizeliyim abi.
E tamam, sen belki vermiyorsun.
Bu abi de Rizeli.
Ben Ecevit'e oy verdim.
Aa bak abla da Rizeli.
Ya ben sana ona demiyorum.
Ben bak, ben Ecevit'e oy vermişim.
Bak şimdi al sana diyorum. Ben bir ben C H P M H P demiyorum.
Allah razı olsun.
Şimdi al diyorum.
Bak hakikaten.
Ha?
Belediye seçimlerine
Müslüman adamsın. Nasıl Ecevit'e oy verdin yahu?
Nasıl verdim? Ne demek ya?
La hayret bir şey ya.
Hayret bir şey. Ozan'a dahi verdim ben.
Müslüman olmak işi kurtarıyor mu? Müslüman olmak işi kurtarıyor mu?
Nasıl kurtarayım?
Müslüman olmak işi kurtarıyor mu?
Nasıl? İşte Müslüman.
Müslümanım diyorsun. İşi kurtarıyor musun?
Müslüman bir başka?
He.
Şey çalışmak, etmek, kalkmak bir şey.
Tamam da Müslüman olmak işi kurtarıyorsa hep Müslümanız ya.
Sen Müslüman.
Var mı burada Müslüman olmayan?
Ha? Cami,
Ya bırak Allah'ını seversen.
Ya iyi, dört tane
camiden geldin mi?
Bak benim eş, e,
dairesi var adamın. Rahat diyor.
Müslümansın, camiye mi düşünüyor?
bana bak. Ben de öğretmen emeklisiyim. Eşim de öğretmen emeklisi.
Şimdi alsana.
elli bin lira.
La, ha, o demek istiyorsun.
Dur bir dakika dur dur. Bir dur.
Allah seversen ha işini, ha iş,
Ya abi biraz vicdanlı ol,
Bir dur.
ha işini
vicdanlı.
Bir dinle.
emekli.
İnsanlar on iki bin liraya geçiniyorlar.
Öğretmen de S S K'ydı şey.
Yahu bir dinle de.
Vicdanlı ol biraz, vicdanlı.
La Allah seversen ya.
Aha.
Tamam.
Bu kadar fanatik olma ya, vicdanlı ol biraz ya.
Ben altmış yaşındayım. Kasımpaşa'ya iki sene musluktan su damlamadığını bilirim. Bak bak ben
Okudular mı?
Okumadılar.
Niye?
Niye? Okumadılar. Okuttum onları, okumadılar.
Oku, hayır bir dakika. Sen dört tane daire alırsan çocuğunu okutamazsın. Çocuğun kültürlü değil, çocuğun cahil.
Okumadı, okumadı.
Çocuk okuyacak.
Okumadı.
Ok, beni var, ben okuttum. Niye okuttum?
La benim Allah'ıma şükür. Bir dakika bir de okumadı.
Demek ki onu ona göre, ona göre. Sen daireye çalıştın, çocuklarını okutmadın.
Benim, şimdi bir dakika. Benim şeyim yok.
Cahil bıraktın çocuklarını.
Şimdi sözü mü?
Değil mi?
E benim şeyim hepsi hatta iki tane araba var.
He, o zaman senin onun daireleri bir işe yaramaz.
Hepsi iki tane de, iki tane de taksisi var, taksisi.
Senin dairelerin beş para.
çok özür dilerim.
İki tane de götüreyim sana taksi benim oğullarımın. Oğullarım okumamıştır. Ama hepsinin hatta bir tane iki tane var. İkisinin de birer tane var. Ne konuşuyorsun?
Peki teşekkür ederim abi.
Al.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet abi sen, sen bir şey diyordun abi.
Ne gibi?
Ne bileyim ya, bir şey diyor abiye bir şey diyordun.
Ben dedim ki dört tane daire var mı?
Oku çocuklarını.
Var.
Evet.
Peki çocukların var mı? Var. Çocuklarını okuttun mu? Okutmadım. Niye okumadılar? Okumadılar olur mu? Niye okutmuyorsun?
Siz okuttunuz mu?
O, ben okuttum.
Kaç çocuk okuttunuz?
Benim iki tane öğretmen kızım var.
Bir de oğlum var mühendis.
Üniversite okuttunuz.
Üniversite okuttum.
Ne kadar harcadınız onların eğitim masraflarına?
Ya şimdi onu nereden onu nereden bileyim? O günkü parayla, o günkü parayla kendimi, o günkü parayla kendimi kıstım.
Yani büyük para mı, az para mı?
Ben Topkapı'da, Topkapı surları orada yapılırken ben işten çıkıyordum, orada satış yapıyordum. Tamam mı? Beyefendi konuşuyor ama kooperatiften bir daire aldım. En son o da şimdi yıkıma gitti. Şimdi şu anda ev kızımın evinde sığıntıyım ben. Yani şunu şunu söyle, şunu söyleyeyim. Ee, bir daire onu da kooperatiften zor alabildim. E, niye ama?
Şimdi abi şu,
Çocuklarımı okuttum, çocuklarıma masraf ettim. Tek maaş.
şimdi eyvallah bak güzel.
He.
Şu anda siz o zaman okuttunuz çocuklarınızı.
He.
Bundan şimdi şu anda bir emekli, bir emekli abimiz, bir emekli abimiz diyelim ki iki tane evladı var.
Senin zenginliğin kaç para eder ya? Çocuk, çocuk tatilli oldu. Çocuk götür. Hı.
Bu çocuklarını üniversitede o gelirle nasıl okutacak? Hani hani on iki bin beş yüz alıyor da on iki bin beş yüze gitsin çalışsın yirmi beş bin lirayla bu çocukları okutabilir mi?
Ya şimdi ben, şimdi bakın ben e, şey dışı yani e, mesai dışı memurdum. Mesai dışı gidiyor satış yapıyordum. Tamam mı? Elbise satıyordum. Bilmem ayakkabı satıyordum. E, efendim e, bir sürü evet ek iş yapıyordum.
Ek iş yapıyordu.
E, ondan sonra e, o iş parayla kendimi kısıyordum. Bir de üstelik o zaman kira veriyordum yani. Emekli olduktan sonra bir daire aldım. O da işe yaramadı. Şimdi e, şeye gitti. Kentsel dönüşüme yıktılar. E, yapılıyor ama işte ne zaman onu da bilmiyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Daha ne çıkacak onu da bilmiyoruz.
Teşekkür ederim. Abi sizin son söyleyeceğiniz sözleriniz var mı?
Şimdi alım gücü o kadar düştü ki. Bak ben de he tabii tabii.
Alım gücümüz düştü. Hı.
Ben e, öğretmenlikten sonra esnaflık da ettim. Ama çocuklarımın birini o üniversitede okuttum. Bugün bakıyorum aynı üniversitenin yıllığı benim bütün gelirimin iki katı. Yani benim şu anki gelirimin ya nasıl okudu iki katı diyorum sana.
Yani şu an olsa okutamazsın.
Bütün hiç yemesem içmesem maaşımın hepsini oraya versem yetmiyor. Bir kat daha lazım. Ama o zaman bir alım gücü vardı. Yani o zaman ben yılda yirmi dört bin lira ödedim. Bugün altı yüz bin lira.
Evet.
yüzde elli burslu okudu. Öbüründe İzmir'de okudu. Yani okutabiliyordun. Ev, ev de alabiliyordun. Her şeyi de yapabiliyordun. Yani bir alım gücü vardı. Şimdi alım gücü yok.
Acaba hani biraz önceki hemşerimiz, abimiz sadece kendi gözünden mi bakıyor yani hadiselere?
Yani o o kusura bakmasın da onun derdi başka.
Başka pencereden mi?
Başka pencere.
Onun
Yani sadece kendi penceresinden bakmıyor mu?
Onların gö bakın onların gözleri görmüyor.
Özür, özür dilerim.
Karanlık.
Bir dakika müsaade edersen bir şey.
Buyurun abi.
O vatandaşı ben dinledim.
Buyurun.
Buradaki vatandaşları da dinledim.
Buyurun.
O vatandaş hangi pencereden bakıyor demeyin. Penceresinde perde var, göremiyor.
Karanlık yani. Daha doğru.
Karanlık dünyada.
O zaman sadece kendi dünyasını görüyor işte. Onu diyorum ben de abi yani.
İşte işte hangi pencereden bakıyor diyorsun ya, penceresi yok onun.
Aynı şey. Mesela diyor ki eğer sen bu yaşındaysan, sen bu yaşına kadar bir daire alamadıysan zaten sen yok ol dedi yani, değil mi? Bunu söyledi.
O ne demektir biliyor musun? Bir taraftan demin gençleri boşu boşuna oturuyorlar, köşe dönmece diyor ya. Köşe dönenlerden biri olduğu için bugüne kadar aklını sıraya kullanamadıysan bundan sonra da kullanamazsın gibi diyor. Doğru, ben yaştakilere bundan sonra yapacağı bir şey yok.
Şimdi hı,
Ama bir şey daha söyleyeyim. Hiç kimse hak ettiği hakkı alamazsa, terinin bedelini alamazsa.
alnının terini
Bakın benim bir öğretmenim vardı, Allah rahmet etsin. Beş sınıf oku diyordu. Allah da nasip etti, imkanları da verdi. Ben geldim o beş sınıfı okutan öğretmenin yanından burada banka müdürü olmuş. Bankanın ismini söyleyemeyeceğim şimdi.
söylemeyin. Evet.
İşte, yani saygın bankalardan birinin oldum. Bu arkadaşların içerisinde, bu arkadaşların içerisinde olamayanlar da olmuştur. Ama çalışmadan olmuşlar. Çalışan hakkını alabiliyor mu? Bütün mesele o.
Evet.
Benim söylemek istediğim, çalışan bedelini alabiliyor mu? Bendensin kazandın, benden değilsen kazanamadın varsa ümitsiz kalıyor vatandaş. Ne yapacağım ben? Gidip oturayım daha iyi diyor.
Yani şu an ülkede diyorsunuz ki liyakate dayalı bir atama e, yok yok diyorsunuz.
Yok. Var mı? Var mı diyen var mı içinizde?
Mesela nepotizm var mı? Yani nepotizmin ne olduğunu biliyorsunuz.
O, onu ben o, bilse, o bilsem bile bilmeyenler vardır.
Kayırmacılık. Adam kayırmacılık.
Adam kayırma var mı yok mu diye sorarsanız adam kayırmanın hası var. Hakkını vereni.
Yalnız sadece devlet kurumlarında yok bu, belediyelerde de var. Bak bunu da söyleyelim.
Belediyelerde.
Bunu da söyleyelim.
Tamam.
Bak mesela ben de yeni emekli oldum. Yaşım genç benim. E Y T'de emekli oldum.
Tamam. Tamam.
Şöyle örnek vereyim. Devletin yirmi sene önceki imkanlarıyla insanlar bir tazminatıyla ev alabiliyordu. Ben iki yüz bin lira tazminat aldım. Kolon dahi alamıyorum. Ama örnek vereyim.
Belediye mi yaptı bunu?
Yok, yok. Belediye de şöyle. Bize şu anda herkes için diyor.
Her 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 kurumlarda da var diyor.
Şimdi belediyeye şöyle örnek vereyim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu göreve geldi. Ne demişti? Suyu ucuzlatacağım demişti değil mi? Türkiye'de şu anda en pahalı su İstanbul'da. Bundan da bir örnek verelim. Tayyip Erdoğan'ın şu an işlediği sistem yanlış. Ama örnek olarak bizim getirmeye çalıştığımız vatandaş da yanlış bence. İmamoğlu da bu, bunu çözemez. Bence çözemez.
Zaten biz burada İmamoğlu, Erdoğan diye bir şey konuşmadık efendim.
Yok, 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 yok. Ben sadece örnek olarak diyorum.
Yani hata neredeyse onları masaya
Beyefendi ben sistemi
Yani
yatıralım yani.
araştırıyorum.
gençlere umut da vaat eden kimse yok şu anda. Ben bakıyorum, ben göremiyorum şu anda. Hani kim? Tayyip Erdoğan'a bir alternatif bakalım etrafımıza.
Bir dakika. Alternatif yok mu?
Yok, şu an ben liderlerde göremiyorum.
Ne demek o ya?
Göremiyorum. Şu anda ben göremiyorum.
Ya devlet yıkmaya doğru söylüyor.
Yok.
seksen bir milyon.
Bunlar, bunlar hiç yıkamaz diyor.
Yani millet şu anda mecburiyetten ona oy veriyor. Bak emin olun.
Hayır efendim, alakası yok.
Şimdi abi mesele esas, bir saniye abi, mesele esasında bir sistem meselesidir.
Ümitsizliğe gerek yok.
Adam meselesi değildir. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki eğer ülkenizi kurtaracak bir lider arıyorsanız beni anlamamışsınız demektir. Adamla kurtulmaz abi. Sistemle, kurumlarla kurtulur bir ülke.
Ama şu an işte ülke adam
E sen diyorsun ki onun yerine adam mı var? Adam olmasına gerekmiyor. Kurumlar çalışsın beyefendi.
Müsaade et de bir dakika ben arkadaşa, arkadaşa bir cevap vereyim.
Kurumlar çalışsın beyefendi. Değil mi? Asla ne dedin?
o tamam.
Belediyede de dedin oluyor, burada da oluyor.
Evet.
O zaman hiçbirinde olmaması için Yargıtay'ın, Anayasa Mahkemesi'nin, İşte ne bileyim değil mi? Danıştay'ın, Sayıştay'ın bunları çalışırsa kim olursa olsun abi iktidarda.
Tamam, kimsenin kimseye güveni yok zaten. Ama yok, güven yok işte.
Ya me- mecliste bir şey oluyor, oylara sunuluyor, kabul edilsin, edil, kabul edilmesin.
Peki bu kurumlar? Abi bu kurumlar çalışıyor mu şu anda?
Ya hem araştırmasın hem bu işte uyguluyor olsun.
İşte diyorum ya sana, yok yok güven diye bir şey yok insanlarda.
Ya bu ne ya? Ya Tayyip'ten başka adam yok mu kimse? Ben varım.
Sen varsa geçemeyeceksin, ne diyeyim sana.
Ya misal diyor, hepimiz varız ya.
Bakınız.
Ya politikada
Bu zihniyete sahip, bir müsaade edersen.
Kimsesiz kaldık, yetim kaldık.
Bu, bakın bu zihniyete, biraz önce söylediğiniz zihniyete sahip olanlar ondan başka yoktur, bundan başka yoktur diyen olursa yanlış olur. Demirel'in Ecevit'in olduğu zamanda bile bundanlardan başka kimse yok lider deniyordu. Tayyip çıktı. Tayyip'ten de iyisi çıkar. Bak bak liderler var. Aday olanlar var. Önleri kesin adaylarımız var. Önleri toparlanma.
Ben ama bak şu anda diyorum ki mesela benim yeğenlerim üniversite okuyor. Önlerini göremiyorlar.
Evet.
Şu an sadece diyorum ya, şu an göremiyorlar önlerini. Hem şu anki hükümetten kaynaklanıyor hem de etrafındaki liderlerden kaynaklanıyor. Benim görüşüm bu.
Bir saniye.
poli, politikada po, politikada parti tercihinin hiçbir kıymeti kalmadı artık.
Bir, bir saniye. Abimiz bir şey söyleyecek. Bir saniye.
A'sı B'si kalmadı. Ülke raydan çıktı. İnsanlık bitti. Onun için buraya A gelmiş, B gelmiş hiçbir önemi yok.
Fark etmiyor.
Etmiyor maalesef.
O zaman şu sözü hatırlatıyor. Sizin söylediğiniz bu söz. Ülkenin kimi yönettiğinin önemi yok.
Yok.
Nasıl yönettiğinin önemi var.
Heh, bütün
Önemi var.
Değil mi efendim?
sistem.
Bu.
Sistem.
Felsefe bu olmalı, öyle mi?
Adam şimdi milletvekili e, şeyine giriyor, seçimine giriyor. Cebinden yüz milyar para harcıyor. Bu parayı niye harcıyor?
Geri alamasa harcar mı?
Memlekete iki misli, üç mislisini alacak ki harcıyor. Eskiden ne yaparlardı milletvekilleri? Sigara, sigara kağıdının kabına onun bunun isteğini yazardı. Adam gayrımacılıktan bahsettiniz ya.
Evet, evet, evet.
Bakın biz ümitsizliğe milleti ortadan kaptırdılar. Yönetenlerin hatası. Yoksa bu memleket bizim gibi üç kişi, beş kişiyi daha bakar. seksen milyon değil yüz seksen milyonu daha bakar. Yalnız tercih, tercih meselesi.
Allah vermiş.
Sana mı bakacak, bana mı bakacak? Ben ondan sen bana bakıyor. Sen ondan değilse sana bakmıyor. Mesela orada.
Bana kim hizmet ediyorsa ona bakıyor.
Evet.
Heh.
Peki. Teşekkür ederim. Abi size soralım mı?
Çok güzel bir program yapıyorsunuz.
Hanımefendi size?
Bravo size.
Peki, çok teşekkür ederim. Hanımefendi.